Sevgili seyirciler, bu sefer de hiçbir gazetede, yani Türkiye'de hiçbir gazete, hiçbir televizyon kanalı ki o dönemlerde TRT'de olmasına rağmen veremediğimiz, yazamadığımız, yazdırtılmayan bir haberden söz edeceğim. Esasında bu haber bizim derin çerçevenin scoop haberidir. Peki bu bir türlü yazılmayan haber neydi? Daha önceki yayınımızda size Ronald Reagan'la Gorbaçov arasında Cenevre'de yapılan anlaşmalar ve karşılıklı Sovyetler Birliği'nin sona ermesi ve Varşova Paktı'nın ortadan kalkmasından söz ediyordum. Ama başka şeyler de vardı. Biliyorsunuz daha önce 1970'li yıllarda kurulan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bu söz konusu Sovyetler Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yapılan anlaşmalar sonrasında iki güç arasında da her an savaşın yeniden çıkması halinde ellerindeki 7'şer nükleer bombanın nereyi hedeflendiği açıklandı. Bu bir gazeteci olarak o dönemde yurt dışındaydım. Der Spiegel Alman dergisinde gerçek scoop haber orada geldi. Ne oldu? Sovyetler Birliği'nin elinde 7 tane büyük nükleer atom bombaları vardı. Karşılığında da Amerikalıların vardı. Rusların elindekilerin nerelere patlayacağı belirleniyordu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki 7 atom bombasının da ortadan kaldırılırken 7'sinin de hedeflenen şehirler deşifre edildi ve açıklandı. 7. ve son atom bombası Amerikalıların nükleer bombası nereye patlayacaktı biliyor musunuz? Çok özür dilerim, bir gazeteci olarak utanıyorum ama o Amerikalıların son kalan atom bombasını patlatacakları kent maalesef İstanbul'du. Bu ne demek biliyor musunuz? Sovyetler Birliği İstanbul'u işgal etmesi halinde, daha önce değil, savaşın patlaması bu bir sebep değil. Ruslar İstanbul'u ele geçirecekler ve Amerikalılar da atom bombasını İstanbul'un tepesine patlatacaklar. Yani ne demek bu? Savaş patladığı andan itibaren Türkiye işgal edilecek, Rus askerleri İstanbul'da oturacak ve o sırada Amerikalılar atom bombasını İstanbul'un tepesinde patlatılacak. Amerikalılar hayatı boyunca iki şehirde için İkinci Dünya Savaşı sırasında Hiroşima ve Nagasaki'ye iki atom bombası patlattı ve İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Japonya savaştan yenildiğini kabul etti. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hükümetleri, cumhurbaşkanları, başbakanlar kendi memleketimizin büyük, en güzel kenti olan İstanbul'a atom bombasının patlatılmasını bildiler de niçin bunun mücadelesinde bulunmadılar ve buna niye hayır demediler? Hani ne zamandan beri İstanbul'da bir deprem olması halinde kaç kişinin hayatını kaybedebileceği araştırmalar yapılıyor ama bir atom bombasının İstanbul'a patlaması demeyin ne olduğunu ben hiçbir şekilde anlatamıyorum. Yani anlatmak, çünkü ben bunu çalıştığım gazetede dedim ki yahu dedim hadi haberi yazmayalım ama Der Spiegel gazetesindeki haberi koyalım. Almanca bilen Türk vatandaşı okuduğu zaman anlasın dedik. Ama bu memlekette, kendi ülkemizde İstanbul'un tepesine bir atom bombası Amerikalıların savaş çıkması halinde patlayacağı olağanüstü bir şeydir. Bunun sorumluluğu gelmiş geçmiş bütün hükümetleri de ilgilendiren, yani Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nda söz konusu 7 nükleer bombaların karşılıklı olarak ortadan kaldırılmasındaki sorumluluğun kime için tartışılması gerekir onu ben bilmiyorum. Ama ne olursa olsun Gorbaçov Cenevre'de yapılan toplantılar ardından bir grup gazetecileri Paris'ten trene bindirerek Leningrad'a, oradan da Moskova'ya davet etmişti. Ben de bu olayları izleyen bir gazeteci olarak iki kenti izleyebilmiştim. Ama ne olduysa oldu, Gorbaçov Rusya Federasyonu'na daha henüz dönmemişti ama Sovyetler Birliği'nin son Cumhurbaşkanı, devlet başkanı olarak emekli olduktan sonra tatil olarak İstanbul'a geldi. Biz de Gorbaçov'u izliyoruz. Sayın Gorbaçov dedim, Prince of Islands, yani Büyük Ada, Heybeli, Sedef Adası, adaları bir ziyaret edelim dedim. Çok keyifli olacak galiba dedim. Gorbaçov döndü dedi ki hangi adaya gidelim dedi. Efendim dedim Heybeli Adası'na gidelim dedim. Ne var orada dedi. Efendim dedim Rusya'da Stalin'in kovduğu Troçki'nin kaldığı evin önünde bir çay içelim dedim.
Gorbaçov çok bozuldu, biliyor musunuz? <laughs> Biliyorsunuz Troçki Lenin'in ölmesinden sonra Stalin tarafından komünizmi ortaya atan en önemli bilim adamlarından bir tanesi olan Gorbaçov'u Rusya'dan kovdu. İsmet Paşa onu İstanbul'da ağırladı ve Heybeli'de bir ada verdiler. Sonunda KGB'ciler ne yaptılar? Troçki'yi Meksika'daki evinde yaşarken ajanlar tarafından öldürüldü. Yani Sovyetler Birliği'nin dünyaya bakış açısının ne olduğunu her zaman aklımızın bir parçasında tutmamız gerekiyor. Evet, bu benim içimden kalma bir olaydı. Heybeli Adası'na gidelim dedim. Ama Gorbaçov buna biraz <laughs> üzüldü mü yoksa kızdı mı o kadarını bilmiyorum. Kendisi de eski KGB'nin başkanıydı Gorbaçov. Şunu hiçbir şekilde unutmayalım ki evet, Sovyetler Birliği ortadan kalktı, Varşova Paktı ortadan kalktı, söz konusu ülkelerin bazıları NATO'ya üye oldu. Ama esasında Rusya'nın da NATO'da bir delegasyonu vardı. Yani bir şekilde güvenlik çerçevesinde birleşmesi söz konusuydu. Peki Amerikalılar Rusya'daki diplomatları ne yaptı? Bir gün döndü, bunların KGB ajanı olduğunu söyledi ve 24 saat içinde Brüksel'den ve NATO'dan ayrılmasına karar verdi. Ve Rus diplomatların hepsi 24 saat içinde Moskova'ya döndü. İşte o Moskova'ya dönmesinden sonra şu anda Ukrayna ile olan savaşın hangi noktalara geldiği ve bundan sonra ne olacağı, Gazze'de yaşanılan olayların nasıl sonuçlandırılacağı hala bir soru işareti iken işte Amerika, yani kapitalizm, Rus Federasyonu'nu da NATO çerçevesinde olması halinde başka olanaklar sayesinde herhangi bir savaşı çıkarmaya bir fırsatı olamayacağı da böylelikle ortaya çıktı. Bunu hiç unutmayalım. Bir seferinde de İstanbul'da da bir atom bombasının patlamasının söz konusu olduğu bir cumhuriyetimizin geleceği başarılı, mutlu ve sevgi dolu devam etsin. Sevgiyle kalın.